Şimdi mekana gittin kanka.
Gittim.
Karınla. Kızın yok bak, kız yok.
Tamam. Kızım yok. Heh, tamam.
Kızı kurtuldu amına koyayım.
Kız yok olaydı abi. Kız kötü bir şey katmayalım. Şimdi kanka karın.
Heh.
Şimdi giriyorum mekana kanka. Mekanın önünde böyle iki tane bodyguard var.
Tamam.
Dev, dev gibiler kanka böyle.
Tamam. İki tane Mehmet Köse var.
Kocaman. <laughs> İki tane bodyguard böyle kaslı yapılı duruyor kanka. Tam böyle kapının önünden geçerken karının gözüne bir şaplak koydu kanka.
Tamam.
<laughs> Böyle yankılı koydu kanka böyle. Tamam kanka şimdi koydu. Senin şeyinde de ee, şimdi kanka o bodyguardlarda şöyle düşün.
Tamam.
Ee, şey.
Ne?
Devlet. MİT.
Devlet mi?
MİT ajanı.
Tamam.
Kanka senin belinde de silah var.
Tamam.
Kanka e, bodyguardları mı vurursun yoksa ses çıkarmaz mısın?
Vururum.
Vurur musun kanka?
MİT ajanının, MİT ajanı vurduktan sonra öleceksin amına koyayım.
Ama sonu ya müebbet ya ölüm.
Kanka.
Ses, ses çıkarmayacağım mı vurup ya müebbet yiyeceksin ya ölüm mü? Yani yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş.
Nasıl amına koyayım?
Bak şimdi. Kaç yüzde otuz beş
Oğlum MİT, MİT ajanı niye benim karımın götüne vuruyor amına koyayım? Ya hayırdır lan amına koyayım.
O anda siki kalkmış.
Çok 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 beğenmiş kanka burası gelmiş. <laughs> Ama böyle izi çıkmış kanka karının götüne.
Kanka ben vururum, savunmamı da yaparım. Bana saldırmaya çalıştı, ben de vurdum diye savunmamı yaparım. Müebbette yemem yani amına koyayım.
Kanka bak- Kurtulma şansın da var işte yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş.
Tamam ben vururum kanka.
Adı. Amcığını kara olan.
Bekledi. Banza hala bekliyor.
Çocuğu çıkayım.
Oha amına koyayım. Bu Vurabiliyor muymuş?
Hayır. Ben de öldüm.
Bu da öldü.
Kanka ben de ölüyorum.
Daha geldi.
Amına koydum tek başına.
Gürkan karımı niye siktin lan? Karımı niye
Anasını sikeyim.
Seni çok seviyorum.
Helal helal come here şimdi.
W S Y'yi ben bu arada M D R dokuz yüz doksan dokuz Street Batur Baba Enes.
Ben oyna. <laughs> Şey de şey ben M D R P'den anlamız.
Adama güldüm yanlışlıkla.
Oynayalım ben de tamam arkayım arkayım. Dur dur bekle.
Var.
İnenler var arabadan.
Bu da öldü, bu da
Öldü det det det. Kanka biz M D R P'den Alihan ve Mesut.
Muhammed.
<laughs> Alihan ve Muhammed geldi kanka. Ay ölüyorum.
Muhabbet kim o? Lan
Bak burada. Solda da var. Kardeşim biz M D R P'den Alişan ve Muhammed.
Kim Ice Spice'la sikişeceğim.
Ice Spice'da bir foto alayım şöyle.
Nasıl alıyordunuz çocuğu? Kendime bakamıyorum.
Lan salak. Silah istiyor mu? Gel silah gel silah. Bırak al al. Bırak al al. Al.
Alsana kanka.
Alsana kanka.
Bırak al kanka.
Bir de silahları almış orospu çocuğuna bak. Silahları almış.
Sana rush'tan bir H P nice.
elli üç helal.
bir H P tara.
Öldüm ben.
Dice.
İki kişi kaldı galiba.
Ay adamlar yukarıda yukarıda. Yeşilli adamlar yukarıda. Adamlar yukarıda. Oh hello bro, I am naked for this.
Batur geliyor. Yıldız geliyor. Abdülkerim Bardakçı.
Ne alaka orası çocuğu?
Salak mısın?
Sus. Yanıma gel. Bekle. Bir, iki, üç. Danslar da aynı.
Ah! Ne yapıyorsunuz oğlum?
Tamam. Ya amına koyacağım <laughs> şapırdatmadan ye kardeşim şunu.
Şey mi kanka, Kürtlerde naziklik yok.
Biraz nazik yer misiniz?
<laughs> Ya siktir git amına koyayım ya.
Vira, vira mortal, ela vira mortal de ponta capa, bate o de da minha ela vira mortal de ponta capa, bate o de da.
Ne yapıyor kanka o?
Öldü amına koyayım, yaptığı şeye bak.
Zunkom.
Ya kanka anasından mı kanka? Sikeceğim belanızı ya. Ben dedim dojlayalım diye. Boşu boşuna zaman kaybediyorum. Boşu boşuna kendimi tilt ediyorum amına koyayım. Bir sikim vardı, oynuyoruz şu oyunu sana. Dedim amına koyayım dojlayalım diye.
Yediğim Q'ya bak. Kanka Nereden yedim ben?
Sikeceğim.
Nereden yedim ya? Abi o Q niye bitmiyor? Ağlayasım geldi ya. Niye bir can kanka hepsi ya? Hepsi bir can kaçıyor. Anasını siktiğimin rezili. Kanka sikerim ama şimdi ananı senin ha. Orospu evladı. İlla şu ultimi atacaklar o da.
O da öldü.
Falan oluyor kanka işte öyle bir Sami falan.
Gel hö yapsana bir de.
Sami yapıyorlar. Sami'nin abisi geliyor. Ee, Sami'nin abisinin adını hatırlamıyorum. Neyse işte.
Hı.
Ah be de, ah be de, ah be.
Cihatlar hapse düşüyor. Ee, şey. Ee, ne vardı lan? Ha işte hapiste iki adam var bu ağabey.
Evet.
Ondan sonra savaş çıkıyor. Hapisteki adamları falan yiyor. Ee, işte bu savaş ve şey Cihat sırada oluyorlar hapiste.
Hı hı.
Ondan sonra işte her şey bitiyor. Bunlar şeye taşınıyorlar.
Ben bir bir altı oynayayım ya canım, bir altı çekti.
Adıyaman'da Evleri falan var orada da. Böyle adamlar küçük kıza tecavüz falan ediyor.
Hı.
Ee, işte o adamları falan öldürüyorlar. En sonunda Cihat ve Savaş da ölüyor kanka. Filmin dizi falan her şey bitiyor.
Ah be. Kötü olmuş.
Ne?
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes.
Beyler burası ne böyle, mekana bakın. Oo! Bende. Bende çık çık.
Kanka solda kapı.
Oo!
Ya şif kariyer basamadım. <laughs> Yarrayım ben nasıl yedim?
Yarrayım.
Yarrayım.
Evet kanka bak bu bu Bir tane lazım zaten. Fazla olunca bir işe yaramıyor.
Amına koyayım bura kapkaranlık. Ben gitmem. Ben gitmem. Aa geliyor. Orospu çocuklara.
Oo! Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Neredesin? Neredesin?
Abi geliyor. Ben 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 saklandım.
Arkamda, arkamda. Arkada kaldım.
Kaç kaç kaç. Kapı bul, içeri girelim. Kapı bul. Kapı bul. Beni bırak.
Kanka köpek geliyor. Dur beni. Gerizekalı. Lan.
Çok arkada kaldım.
Kapı çalıyor.
Aa, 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 aa! Arkada kaldım, arkada kaldım, arkada kaldım.
Geliyor.
Arkada kaldım.